Merhaba, ben Eren Sadıkoğlu. İstanbul Medipol Üniversitesi'nden Elektrik-Elektronik Mühendisliği'nde 2024 yılında mezun oldum. Şu anda Arizona State Üniversitesi'nde robotik ve yapay zeka alanında çalışmalarımı sürdürüyorum ve yüksek lisans yapıyorum. Özellikle Medipol Üniversitesi'nde almış olduğum yapay zeka derslerinin Arizona State Üniversitesi'nde kabul almamda pek çok etkisi oldu. Şu anda orada Lens Lab adlı bir laboratuvarda hem robotik konusunda hem insansız robotlar hem köpek robotlar konusunda çalışmalar yapıyorum. Böylelikle yapay zekayı ve aynı zamanda robotiği birleştirmiş oluyoruz. Medipol'e ilk geldiğim zaman da daha bir hazırlık öğrencisiyken rektörümüz, şu anki rektörümüz Bahadır hocamız beni bir aslında araştırma öğrencisi olarak kabul etmişti kendi laboratuvarına. Ve orada daha bir hazırlık öğrencisiyken yüksek lisans ve doktora öğrencileriyle aynı çalışmaları yapma fırsatı bulmuştum. Bir de hocalarımızın bu konuda aktif olması, yurt dışı tecrübelerinin olması, yurt dışına doktora veya yüksek lisans yapmış olmaları benim bu konudaki aslında vizyonumun açılmasında da etkili oldu. Buradaki öğrencilerin aslında projelere çok daha erken zamanlarda başlamaları, daha erkenden birinci sınıftayken, ikinci sınıftayken özellikle akademik çalışmalara dahil olmaları ve yine aynı şekilde makale yazma çalışmalarına ya da proje yarışmalarına başvurmaları daha büyük üniversitelerden kabul almalarına vesile oluyor. Yine Medipol'den mezun olduktan sonra gerçekten yüksek lisans ve doktora dersleri çok daha rahat, çok daha kolay bir şekilde geçilebilir hale geliyor. Çünkü burada verilen eğitim standardı o açıdan daha yüksek bir kaliteye sahip diyebilirim.